Tercüman solda olursa ama.
Yeah, about the derby match, we will speak later. Now, you know, in football, you never have the small spots to, to be happy a little bit. At least one, two hours, I would enjoy this victory because it was a tough one against a good opponent. Good opponent. Football-wise, it's a really good team. The coach prepared this match really good, really well. <clears throat> So we had to put a lot of energy inside to, to change uh, the game. No, we, we just spoke about the self-confidence, to believe in our structure, to believe in, um, in the fact that we can change, we can switch the game by scoring one goal, to be more aggressive as in the first half. And I think it went uh, well, but this victory is clear victory of, of the team, of everybody, because we have a good energy from the first player till the last player. And big compliment to, to, the, to the players.
Derbi maçını sonra konuşalım çünkü futbolda mutlu olmak için çok küçük anlara bile sahip değilsinizdir. En fazla bu galibiyeti bir iki saat, bugünkü galibiyeti bir iki saat keyfini çıkarabilirim. Çünkü zor bir maç oynadık. İyi bir rakibe karşı oynadık. İyi futbol oynayan bir takıma karşı oynadık. Teknik direktörleri de takımını bu maça çok iyi hazırlamıştı. Dolayısıyla maçı çevirebilmemiz için çok fazla enerji, enerji sarf etmemiz gerekti. Devre arasında şunu konuştuk, özgüvenli olmamız gerektiğini konuştuk, kendi oyunumuza inanmamız gerektiğini konuştuk. Aynı zamanda bir gol atarsak bu maçı çevirebileceğimizi, buna inanmamız gerektiğini ve daha agresif olmamız gerektiğini konuştuk ki bunları da ikinci yarıda iyi bir şekilde takım sahaya yansıttı. Şunu söyleyebilirim ki bu çok net bir şekilde takımın, bütün takımın almış olduğu bir galibiyet. Çünkü takımın içerisindeki ilk oyuncudan son oyuncuya kadar çok güzel bir enerji var. O yüzden oyuncularımı tebrik ediyorum. So after the Kayserispor game in the press conference, you said that before the game you were nervous. And uh, when we look at today's game, when analyzing Rizespor, were you expecting an opponent like this? And uh, what were the things that the team couldn't do in the first half?
Yes, I expected them like this because I saw the last game, especially against, let's say, the big opponents. <clears throat> They always play, play well because they, to be honest, they have nothing to lose. Against us, they have nothing to lose. They can play free. And they have a technical, uh, strong center. Uh, Papanikolaou, number six, always asking the ball. Both number eights, technically very valuable for me. Uh, so the striker, he's strong in link up, but also attack the deep, as you saw in some circumstances, especially the first half. And for me, the key of this, of this team are the two fullbacks, playmaking fullbacks, uh, Shahin and also Roger. Really strong, really strong team. Uh, they give and go, but we prepared them like this. But to prepare and to feel it uh, is different, you know. And of course, then with the first shot, I think one zero, with the sec second shot, two zero.
Then it's difficult. Then it's very difficult.
Evet, böyle bir rakip bekliyordum. Çünkü ben onların son oynadıkları maçları izlemiştim. Özellikle büyük takımlara karşı oynadıkları maçları izlemiştim ki o maçların hepsinde iyi bir oyun sergilemişlerdi. Aynı zamanda bize karşı oynarken de kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Dolayısıyla çok özgür bir şekilde oynayabiliyorlar. Merkezde çok güçlü ve teknik oyuncuları var. Özellikle altı numara Papanikolaou sürekli top isteyen bir oyuncu. iki sekiz numaraları bence değerli oyuncular. Forvet oyuncuları hem bağlantıya gelen hem arkaya koşu yapan oyuncular, oyuncu. Ama benim için anahtar oyuncular, bu takımın anahtar oyuncuları bekleri. Çünkü oyun kurulumunda hem Şahin hem Hojer oyun kurulumuna katkı sağlayan bek oyuncuları. Dolayısıyla güçlü bir takıma karşı oynadık. Verkaçlar yapıyorlardı. Bütün bunlara aslında biz hazırlanmıştık ama maça ne kadar hazırlanırsanız hazırlanın maçın içerisindeki o duygu farklıdır. Baktığımız zaman ilk şutta bir sıfır geriye düştük. İkinci şutta iki sıfır geriye düştük. Tabii ki böyle olduğu zaman da durum zorlaşıyor.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar. Teşekkürler.